Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on yedi Kasım iki bin yirmi bir Çarşamba günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelinde üç yüz elli sekiz bin yedi yüz seksen dört, vaka sayısı yirmi üç bin sekiz yüz altmış yedi, vefat sayısı iki yüz yirmi dokuz, iyileşen hasta sayısı yirmi sekiz bin beş yüz kırk üç. Aşılamada birinci doz uygulama elli beş milyon dokuz yüz otuz dokuz bin üç yüz otuz altı. İkinci doz uygulama kırk dokuz milyon sekiz yüz kırk iki bin yetmiş iki. Üçüncü doz uygulama on bir milyon yedi yüz yetmiş dört bin beş yüz on. Ordu, Amasya, Osmaniye, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur. Bunlar mavi renkte ve ilk on ilimiz. Şanlıurfa, Batman, Diyarbakır, Siirt, Mu-, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis. Bunlar turuncu, Ağrı ve Bayburt sarı renkte. Günlük test ve vaka oranı ise altı nokta altmış beş.